Fırlat amına koy.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Lan baltayı yuttu. Oğlum ayıya <laughs> baltayı sapladık, ayı çıldırdı.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Gel. Amına koyayım, altına atıyorum. Ananı sikim geldi. Oo, beğendin değil mi? Adamsın amına koyayım. Nasıl geliyorsun <laughs> köpek gibi. Attı lan. Aha yetti, gidiyoruz şimdi. Senin amına koyayım. Yarrağını yiyeyim senin yarrağını. Abinin şöyle bir lebra... Kim? Lan niye götümüz döndük? Yemin ederim LeBron James dönüşü yapacağım diye ölüyordum az daha amına koyayım. Arkadaşlar seri burada bitiyor. Hepinize teşekkür ederim. Oğlum kulaklığım ters lan, kulaklığım ters. Ben de diyorum bu adamlar nerede abi, hiç ses gelmiyor. Hep tersten ses geliyor, oradan nasıl ses geliyor tribine giriyorum ya. Kulaklığı ters takmışım amına koyayım ya. Beyaz kafalı biri geziyor. Kapalı. Aha.
Varsa ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edecek.
Ananın amına koyayım sen. Orospu çocuğuna bak. Bir şu madene inelim.
Üzülmedim ki, üzülmedim ki, kaderimdir dedim, üzülmedim ki.
Benim neremde?
Gölge kaç?
Onu söyle.
Yedi bir hit.
Gölgelendirici düzey.
Yok senin bayağı uzandı ya. Ben vurdum ona. Düştü.
Tamam, yüz yap.
Bak o tahta kulübenin altında yolda düştü.
Tam,
Görüş mesafesi.
tam
Hadi duvara. Bunlar orospu. Evet. beş saniyeye geliyorum.
Ben bir ses duydum. Yemin ederim kulaklık kablosuz mutfağa gitmiştim. Sesi duydum, göt korkusuna koşarak geldim. Ne satıyorsun lan? İşe yarar bir şey var mı? Ya kumu al götüne sok. Sen bunları al var ya çevir. Demir balta mı lan o? Demir baltaysa alırım ben onu.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ananın amı. Oha! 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 Abi tek attı. Oğlum baltayla geliyor adam. Baltayla köyü bastılar. Baskın yedik amına koyayım. Bu nasıl bir köy ya? Gelme amına koydum, gelme. Ok var elinde. Tek oka öldüm abi. Tek oka ölürüm şu an. Hadi oğlum. Hadi yatağa attı işte, tamam. Hadi abi. Vallahi demin içeri girdim, kalp dağıtıyorlar da. Bak bak. Kesişiyorlar abi. İstiyor vermiyor bak şu an. Bak bu kabul etmiyor bu. Bu üstteki var ya kabul etmiyor. Alttaki yalvarıyor şu an. Bak diz çöktü. Üsttekini kur yapıyor şu an. Üçüncü bir yatak mı lazımmış? S*** çekiyor oğlum. Ne yapıyor bu amına koyayım? Şuna bak. <laughs> Harbiden. Aha doğdu amına koyayım. Ana. Oğlum ben bunu eve götüreyim lan. Al. Saldırmıyor değil mi? Nasıl götüreceğim ben bunu eve? Geliyor mu benimle? Oğlum ben bundan eve götürmem lazım kesin ya.
Aman döne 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 yar geliyor. Yavrum güle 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 yar geliyor. Aman döne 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 yar geliyor. Yavrum güle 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 yar geliyor.
Bitmiyor amına, bitmiyor. Ananı sikeyim, başım döndü amına.
Arpa buğday içeci olur. Aman arpa buğday içeci olur. Güzel.
Hey. Sen sen hayırdır amına koyayım. Sen sen atletli pezevenk.
Sen ulan atletli pezevenk, yan yatan ibne sen.
Sikeyim. Ver. Ananı sikeyim, en sevmediğim tip geliyor.
Gelme lan gelme. Amına kodumun yer cücesi gelme. Gelme gelme gelme. Ananı sikeyim. Şu ürküttü beni yalnız ha. Kapa lan. Headshot'ımız yok mu? Ver lan bir şey. Vermiyor.
Erik Sabo atlama. Emegara'ya doğru nefis top. Emeghara sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Elinde mantar olsun. Düşersek düşersek anında alayım abi meşalemi. Buradan sağdan yukarıydı aynen. Da alalım. Oğlum nereye dolaşacağım? İyi misin? Nasıl dolaşayım ben buradan abi? Şuraya bak.
Mardatone, tafam kerdo, serê xirrêm.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aklım gitti. Orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Gel buraya gel. Gel amına kodum. Piçi gel buraya gel gel. Abi harita bassana kraktan lan. Siktir et, delikanlı adam harita basar mı oğlum? Delikanlı adam bak. Altın kural. Delikanlının on altın kuralı. bir. Erkek adam Minecraft'ta harita yapmaz.
Dikkat dikkat.
Dikkat dikkat. Amınoğlu geliyor. Tövbe tövbe.
Bitch tryna flex my ice. Little bitch, that shit cost your life. Talk shit like it got no price. Top gang, y'all walking like mice. Russian chopper, but it came from a summer. Shawty spit on the dick like a llama. Coco raised that bitch like a mama. Trust soul to my trap in the sauna. Bad bitch tryna flex my ice. Little bitch, that shit cost your life. Cop shit like it got no price. Top gang, y'all walking like mice. Space dash to the